Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresine hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda jQuery'de filtrelerden bahsedeceğiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Seçtiğimiz nesneleri filtreleyerek kullanmak için jQuery'de bulunan filtreleri kullanıyoruz arkadaşlar. İşte örneğin ilk nesneyi seçme, x'inci nesneyi seçme, x'ten sonraki nesneleri seçme gibi filtrelemeler. Tabi burada yanlış yazmışım. Neyse. Filtreler iki nokta ile seçicilere bağlanıyor arkadaşlar. Bunu bilmemiz filtreler için yeterli. Şimdi başlıklar altında filtreleri inceleyelim. İlk olarak basit filtreler. First filtresinden bahsedelim. Seçtiğimiz nesnenin sadece ilkini seçmemizi sağlar. Yani burada ilk paragrafı seçmişim örneğin. Hemen bir örnekle biz de açıklayalım bunu. Şöyle biraz küçültelim bunları. Evet. Örneğin birkaç tane paragraf yapalım. Bu ilk paragraf, bu ikinci paragraf ve bu da üçüncü paragraf olsun. Evet, şimdi ben paragrafımı seçiyorum. CSS metodumla yine yazısının rengini değiştireyim. Maksat yani işlem yaptığımı görmek. P first diyorum arkadaşlar. İki nokta üst üste first diyorum. İlk paragrafı bu şekilde seçmiş oluyorum. Hemen çalıştırıp bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu ilk paragraf ne oldu? Kırmızı renk oldu. Yani first filtresiyle seçtiğimiz paragrafları filtreleyerek sadece ilkini göstermiş olduk. Bir diğer filtre last, seçtiğimiz nesnenin sadece sonuncusunu seçmemizi sağlar demiş. Last diyorum. Bu şekilde sadece üçüncüyü yani sonuncuyu seçmiş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Not seçicisi, not filtresi demişim. Hariç anlamına gelen bu filtre içine geçirilen nesne ya da filtre hariç diğer seçilen nesneyi seçer. Evet, biraz garip bir tabiri var. Şimdi şöyle, mesela bu paragraflar arasında ilki hariç diğer hepsini seçmek istersek P not diyorum. P not first. Şimdi burada not'ın içine hariç olacak ifadeye giriyorum. Yani ilki diyorum. Not first. İlki hariç paragrafları seç. Bu kadar basit. Kaydediyorum ve baktığım zaman gördüğünüz gibi ilki hariç diğer ikisini seçti. Ya da not last da diyebilirdim. Yani son hariç diğer ikisini seç. Ya da diğer geri kalanları. Not bu şekilde çalışıyor ve not çok güzel bir filtre diyebilirim. Çok sıkça kullandığım benim ve sizin de mutlaka kullanacağınız bir filtre. Yalnız biraz kafa karıştırıcı olabilir. Dediğim gibi birkaç örnekle kendiniz zaten daha iyi anlayacaksınız. Şundan biraz daha arttıralım. Üçüncü diyelim. Dördüncü diyelim. Beşinci diyelim ve son olarak da altıncı diyelim. Evet. Even demişim. Seçilen nesneler arasında sadece çift indeksleri seçmemizi sağlar. Bunun anlamı şudur arkadaşlar.
P even diyorum. Yani 0, 2, 4 şeklinde giden paragrafları seçmemizi sağlar. 0, 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi sadece çift indeksli paragrafları seçiyoruz ve işlem yapıyoruz. Even'ın anlamı budur arkadaşlar. ODD de bunun tam tersidir. Seçilen nesneler arasında sadece tek indekslileri seçmemizi sağlar. <clears throat> Yani bu çiftti, bu da tek, yani tek pardon, 1, işte 3, 5 gibi paragrafları seçmemizi sağlıyor arkadaşlar. EQ belirlediğimiz indekse ait nesneyi seçmemizi sağlar. Örneğin dediğimiz gibi 0, 1, 2, 3, 4, 5. Aslında burada 5, en yüksek 5 indeks numaralı paragrafımız var. Mesela ben üçüncüsünü seçmek istiyorum. Yani bunu. Yani dördüncü paragrafımı seçmek istiyorum. Buraya EQ yazıyorum. Parantezler içinde 3 yazdığım zaman 0, 1, 2, 3 yani dördüncü paragrafımı ne yapmış oluyorum? Seçmiş oluyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. EQ tam olarak bu işe yarıyor ve bu EQ'yu da sıklıkla kullanıyoruz. GT belirlediğimiz indeksten daha büyük indekse sahip olan nesneleri seçmemizi sağlar. Şöyle ki örneğin GT2 diyorum. Tahminimce 3'ten sonraki nesneleri seçecek ve işlem yapacak. Gördüğünüz gibi yani burada 3. paragrafından daha büyük olan paragrafları seçiyorum. Yani ikinci indeksten daha büyük olanları diyelim biz ona. Yani bu şekilde daha az karmaşık oluyor. LT de bunun tam tersi, belirlediğimiz indeksten daha küçük indekse sahip olanları. Yani ben bunu GT değil de LT yapmış olsaydım gördüğünüz gibi ilk iki paragrafımı seçecekti. Yani 3'ten küçük olanları, pardon, indeksi 2'den küçük olanları seçiyor. Bu da 1 ve 0'a denk geliyor zaten. Bunu 4 yaptığım zaman bu şekilde 4 tanesini de seçecektir arkadaşlar. Çünkü bu 4 5. paragraf anlamına geliyor. Bundan küçükler de nedir? Diğer 4'üdür. Bu şekilde LT ve GT'yi de kullanıyoruz. Bunu ne kadar sıklıkla kullanıyoruz bilmiyorum ama benim bazı konularda çok işime yaramıştı. Eminim bunlar sizin de işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Header başlık nesnelerini seçmemizi sağlar demişim. Şöyle ki H2 başlık 2 diyeyim buna ve de H1 başlık 1 diyeyim buna. Bunu bu şekilde pasif yapalım. Ne yapacağım? Bu başlık nesnemi seçmek için header diyeceğim ve CSS metodumla color blue diyeceğim. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi başlık nesnelerimi header filtresiyle seçmiş oluyorum. Bu çok fazla kullanılan bir şey değil ama ben yine de sizlere bahsetmek istedim. Evet, bir diğer başlığımız çocuk filtreleri. First Child belirtilen nesnenin içindeki ilk çocuk nesneyi seçmemizi sağlar demişim. Şimdi bunu da şöyle açıklayabilirim.
Şimdi tabii nesnemiz içinde nesneler olması gerekir. Örneğin em diyorum, paragraf ve strong kalın diyeceğim. Bunun aynısını şuraya da uygulatayım ve buraya da uygulatayım. Hatta burada sadece bir tane nesne olsun. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi ne dedik? First child belirtilen nesnenin, yani burada paragrafın içindeki ilk çocuk nesneyi, paragrafın içindeki em, burada belirtilen nesne paragrafın içindeki em, çok pardon. Ne dedik? İlk çocuk nesneyi seçmemizi sağlar. Yani ilk em'yi seçeceğiz paragraflar içinde. Bunu da şöyle yapacağız. P diyorum, em first child. CSS metodumla color green diyeyim ve seçelim bakalım. Gördüğünüz gibi nedir arkadaşlar? P içindeki EM'nin ilk çocuk seçicisini, yani ilk EM'yi ne yapmış olduk bu şekilde seçmiş olduk. Mesela bunu da EM yapmış olsaydım bakalım seçilecek miydi görelim. Seçilmeyecek. Neden? Çünkü ilk EM bu arkadaşlar. Dolayısıyla seçilmemesi tabii ki normal. Last child demişim. Belirtilen nesnenin içindeki son çocuk nesneyi seçmemizi sağlar. Burada da mesela bunları EM'ye dönüştürelim artık. Last dediğim zaman ilkini değil de sonuncusunu seçecek. Tek farkı bu. Gördüğünüz gibi. Tabi burada tek bir tane olduğu için, hem ilk hem de son bu olduğu için arkadaşlar hep bu yeşil oluyor fark ettiyseniz. Ve only child belirtilen nesneler arasında sadece bir tek çocuk nesnesine sahip olanları seçmemizi sağlar demişim. Yani burada sadece bir tane EM'ye sahip olanları seçip işlem yapmak istersem only yazmam yeterli. Bu da sadece bu. Çünkü bir tane EM var. Yani bir tane çocuk seçicisi var arkadaşlar. Bu şekilde only child, first child ve last child'i de öğrenmiş oluyoruz. Ve son değil, sondan bir önceki başlığımız içerik filtreleri. Bu çok güzel bir şey. Contains, içine belirttiğimiz ifadeye sahip olan seçicileri seçmemiz, nesneleri seçmemizi sağlar diyecekmişim ama ben burada biraz tabi Türkçemi unutmuşum herhalde yazarken. Neyse. Bu da şöyle. Mesela paragraflar arasında 5. ifadesi geçen paragrafları seçmek ister isem ne yapacağım? P contains diyorum. Tırnaklar içinde 5. yazıyorum ve CSS metodumla color red diyeyim. Bakalım ne seçecek. Gördüğünüz gibi 5. Şimdi ben buraya da mesela 5. yazabilir miydim? Yazardım. Ne olacaktı? O da seçilmiş olacaktı. Bu şekilde ifade arıyor arkadaşlar seçtiğimiz nesnenin içinde. Empty demişim. Değeri olmayan nesneleri seçmemizi sağlar. Bunu da şöyle açıklayayım. Bir tane CSS alanı oluşturalım. Paragrafımızı bir düzenleyelim. Padding 5 piksel, background color EEE, margin bottom 5 piksel diyeyim. Bu şekilde seçtikten sonra yapacağımız işlem şu. Empty dediğimiz belirlediğimiz nesne içinde eğer herhangi bir içerik yoksa, örneğin bu. Bunda bir içerik yok gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım empty filtresiyle bunu seçebiliyor muyuz? Background color, arka planını bunun yellow yapalım. Ve gördüğünüz gibi empty filtremiz işe yarıyor. Yani P'ler içinde içeriği boş olan, değeri olmayan paragrafları seçip işlem yapmamızı sağlıyor. Has içerisinde belirtilen nesneye sahip nesneleri seçmemizi sağlar demiş. Mesela farklı bir tane nesne. Mesela şuna bir A nesnesi atayalım. Yani bir link. Ve paragraflar içinde A nesnesi olan paragrafları seçeyim sadece. Burada şöyle yapalım. Buna bir kopyasını çıkarayım. A has diyorum. Buraya da pardon P has diyorum. Buraya da A diyorum. Ve yenilediğim zaman sadece A nesnesi olan paragrafımı seçmiş oluyorum bu şekilde arkadaşlar. Bu da güzel bir filtre. Parent empty'nin tersine içinde değeri olan nesneleri seçmemizi sağlar. Hemen onu da şöyle göstereyim. Parent diyorum. Bu şekilde bakın içinde değeri olmayan paragrafım herhangi bir seçme işlemi yapmadım. Onun dışında değeri olan tüm paragrafları seçmiş oldum. Ve görünürlük filtreleri hidden gizli nesneleri seçip işlem yapmamızı sağlar demişim. Bu da şöyle. Örneğin bir tane div oluşturalım ve stiline display none diyelim. Yani göstermeyeceğiz. Bu gizli div diyorum. Bir tane daha div oluşturalım. Bu da açık div diyeceğim. Şimdi şöyle bakalım. Bu da açık div. Tabii ki gizli div yok. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Div, buradaki filtremiz hidden filtresi. Hidden diyeceğim ve CSS metodumla bunu bir göstereceğim. Ya da direkt şöyle de yapabilirim. Tabii bu yine size aldırmayın bunu. Burada bu şekilde ne yapmış oldum? Göstermiş oldum. Yani gizli olanı bu şekilde bu gizli div demişim ama gördüğünüz gibi görebiliyoruz. Yani burada gizli olan divleri seçmiş oluyorum ve işlem yapmış oluyorum. Bu metoda takılmayın dediğim gibi bunları ileride işleyeceğiz çünkü. Ve visible görünür nesneleri seçip işlem yapmamızı sağlar demişim. Burada görünür örneğin div visible diyeyim. Ve gizliyim arkadaşlar. Görünür olan div'i gizleyeceğim bu sefer. Gördüğünüz gibi hem zaten gizli olan divim gizlenmiş oldu hem de bu da açık div dediğim div de şu an ortada yok. Neden? Çünkü bu şekilde filtreleyerek gizlemiş oldum o div'i. Ve son olarak geldik form filtrelerine. Enabled demişim. Belirtilen aktif form nesnelerini seçmemizi sağlar. Yani şöyle arkadaşlar. Bir tane text area oluşturalım.
Ve bundan bir tane daha oluşturalım. Buraya yazı yazamazsın diyelim. Ve burayı disabled yapayım. Şöyle baktığım zaman gördüğünüz gibi buraya gerçekten de yazı yazamıyorum. Disabled etmiş oldum çünkü. Şimdi ne yapacağım ben? Burada filtremi kullanarak enabled filtresini text area enabled diyorum ve CSS metodumla bir kenarlık ataması yapayım ya da arka plan rengini değiştireyim. Şöyle baktığım zaman gördüğünüz gibi nedir? Enabled olan, yani yazılabilen text area'nın değerini değiştirmiş oluyorum. Disabled belirtilen pasif form nesnelerini seçmemizi sağlar demişim. Yani bunun tersine şöyle kopyasını çıkarayım. Disabled dediğim zaman yazı yazamadığım bu nesnemi, bu form nesnesinin arka plan rengini ne yapmış oluyorum? Değiştirmiş oluyorum. Yani seçmiş oluyorum bu form nesnesini. Ve son olarak checked, seçili olan checkbox'ları filtreler demişim. Doğrudur. Div içinde şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir tane input oluşturayım. Input tipi de checkbox olsun. İki tanesi checked, yani seçili olsun. Diğer üç tanesi de seçili olmasın bu şekilde. Şimdi bunları kaç tane seçili olup olmadığını şu şekilde anlayabiliriz. Input dedikten sonra checked filtresini yerleştiriyorum buraya. Bakınız bu şekilde olduğu gibi. Tabi burada tipi checkbox olanları yapmak daha makul. Tip checkbox diyorum. Bunu zaten görmüştük. Ve nokta length ile, bu JavaScript'ten gelen bir özellik. Ne yapıyorduk? Seçili olanları burada seçtikten sonra kaç tane olduğunu bulmak için length ile saydırıyorduk. Ve bunu da alert ifadesi içinde yazdıralım bakalım. Pencerede. Yenilediğim zaman bana 2'yi göstermesi gerekiyor ki gösterdi. Neden? Çünkü 2 tane. Burada mesela bunu da yapmış olsaydım bu sefer 3 tane gösterecekti bana. Evet. Bu dersimizde jQuery'de filtreleri görmüş olduk. Bir sonraki dersimde inşallah biraz daha ileri gitmiş olacağız jQuery'de. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik kolay gelsin herkese.